Diyoruz. Aramızdan Sinan ve ben. Oyuna başlamadan önce bir araya giriyorum arkadaşlar. Küçük bir duyurum var size. Dynasty Scrolls isminde bir mobil oyun. Telefon ve tabletlerinizden oynayabilirsiniz arkadaşlar bu oyunu. Beğenirseniz de videonun açıklama kısmındaki linkten siz de indirip oynayabilirsiniz. Ayrıca onun altında sosyal medya linkleri de var. İşte Facebook, Twitter ve Instagram olmak üzere güncellemeleri ve etkinliklerinden haberdar olmak için de buraları da takip edebilirsiniz. Şimdi Dynasty Scrolls arkadaşlar bir hem PvE hem PvP kısmı var. Bir hikayesi var arkadaşlar. Yan görevleri de var. Sağ tarafta görüyorsunuz ve arcade kısmı var arkadaşlar. Şimdi hikayesi isminden de anlayabileceğiniz üzere parşömenleri toplamak üzerine, hanedan parşömenlerini şöyle girelim. Karakterlerimiz var. Bir sıra tabanlı bir dövüş oyunu diyebiliriz. Karşılıklı karakterlerimiz böyle düşmanlara karşı ilerlemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Benim şu sol taraftaki 6 karakter benim, bunların hepsini geliştirdim. Bir süredir oynuyorum arkadaşlar. Şu aşağıdakileri de görürsek özel güçlerimiz var. Mesela Zümrüdü Anka kuşu diyebileceğimiz, üzerlerine gördüğünüz gibi ateş bıraktım. Phoenix'le heal'ım var, stun'ım var. Dördüncü gücüm henüz açılmadı. Bakın sıra geldikçe aşağıda bir tane mavilik doluyor ve yeni güç açılıyor. Hemen isterseniz bir tane de stun atalım. Onların bir üzerine gümbür gümbür gidelim. Animasyonları güzel olmuş. Şöyle karakterler birbirinden farklı arkadaşlar hepsi. Bakalım ne yapacağız? Şu an iyi durumdayız. Ama arkadaki karakter tek karakter gidecek. Dolayısıyla iki karakter gitti. 3 yıldızdan 2 yıldıza düşmüş olacağım. Biraz zorlu çıktı bunlar. Oba, ne yaptım be? Bu da yapılmaz ama. İyi yaktık. <laughs> İyi yaktık arkadaşlar. Son olarak heal'da basalım diyecektim ama karşılaşma bitti. Her bölümün bossları var. Onlara karşı gidiyoruz. Arada böyle hediyeleri almayı unutmayın. Çünkü geliştirmeler için bu gerekli. Bakın şöyle şuraya doğru göstereyim. Buradaki boss da şu morlu olan en güçlü düşman. İsterseniz hemen buna karşı da farklı size karakterleri göstermek açısından dövüşe başlayalım. Şimdi isterseniz hızını arttırabiliyorsunuz. Şöyle 2x alalım mesela, görün. Şöyle stun'ımızı atalım. Otomatiğe alabiliyorsunuz. Oyunun chat kısmı var. Ve tabii ki en önemli kısmı da işte kartlarınızı geliştirmeniz.
Şöyle gelelim. Hadi koçlarım. Bu sefer 3 yıldız alacağız. Hadi. Yani 3 yıldıza ben önem veriyorum. Şöyle bir heal da basalım, size gösterelim. Yeteneklerimi. Çok fazla yetenek var zaten. Kendiniz de oynarken göreceksiniz. Ve kazandık arkadaşlar. İsterseniz bir kahramanlarımızı gösterelim size. Şunları alalım. Şöyle geriye dönelim ana yerimize. Bakın benim takımım bu şekilde. Karakterleri açtım. Mesela bir geliştirme yapalım. Şuna bot almışız. Hemen isterseniz botları da enchant edip beşer beşer şu an bayağı biriktirdiğim için hızlıca yükseltebiliyorum. Şöyle kahramanlarım, ana karakteriniz bence çok çok önemli. Ona en iyi bulduğum kıyafetleri giydirdim ve upgrade edebiliyoruz. Upgrade edelim. Yani geliştirebiliyoruz. Power'ını arttırıyoruz ve dolayısıyla da düşmanlara karşı daha iyi save'liyorum. Bakın train ettim hızlıca. Bu şekilde geliştiriyoruz arkadaşlar. Dynasty Scrolls'a videoma sponsor olduğu için çok ama çok teşekkür ederim. Videonun açıklama kısmındaki linkten siz de beğendiyseniz indirip oynamaya başlayabilirsiniz. Hadi devam edelim. Diyoruz. Aramızdan Sinan ve ben impostoruz arkadaşlar. Efsane bir ekiple oynuyoruz. İlk böyle Discord üzerinden tanıştığımız arkadaşlarımızla birlikte oynuyoruz. Bakalım neler yapacağız. Şöyle bir gelelim. Kart çekme görevini bir yapalım. Kimseyi bir kesmeyeceğim. Tamam mı? Kart çekme görevi. Aslında burada var, görev de var ha. Şöyle bir elektrikte kapatalım mı? Hayda. Sinan gitmiş kesmiş direkt.
Varmış. Peki. Bir şey soracağım. Bilmediğimden soruyorum.
Evet.
Admin'de kablo bağlama görevi herkeste var mıydı?
Hmm.
Pardon, upload var mıydı?
Valla ben o göreve dikkat etmedim ya. Ben aşağı indim.
Aa, direkt upload yapamıyor. Kim yapıyordu onu?
Sedat yapıyordu.
Sedat?
Ben upload yapmıyordum.
<laughs> Ben de gördüm.
Bir dakika, bir dakika.
Ben de gördüm. Yanından geçtim.
Hayır abi, ben orada upload yapmıyordum. Orada yaptığım şey kablo birleştirmeydi benim.
Oha, tam yeri hatırlayamadım bak şimdi. Çünkü sana bir şey söyleyeyim. Ben bir videoda onu yapmışım. Herkes yorum olarak yazdı. Oğlum bir de kendini şey profesyonel diyorsun. Orada upload mu yapılır oyun başında diye. Ben seni gördüm, yanından kart şey yapma geçme görevine gittim. Ben de gördüğüme eminim ya. Ulan Sedat. Peki son...
Abi
Çünkü öyle bir görev yoktu sanki.
Aynen. Bu arada ölüyü nerede buldunuz?
Abi
Onu konuşmuyoruz. Tam seni yazdık kenara Sedat.
Evet, ben Medbay'de tam Medbay'in orada buldum.
ben kablo birleştirme görevini yapıyordum.
Ne?
Tamer abi elektrikler kesildiği zaman tam aşağı doğru iniyorduk beraber. Sonra bir anda yukarı çıktım. Neden? Yukarı çıktım bir anda.
Ben hiçbir şey yapmadım. DNF kaldım. Videomun kaydını durdurdum. Yine crewmate diye. Aşağı indim ve admin odasına girdim. Hiçbir yere ne girdim ne çıktım. Sen beni gördüğüne emin misin?
Bu arada Tamer abinin durduğuna ben de gördüm orada.
Hatta yanımda iki kişi
Durdu.
Ben de
Tam
daha duruyordu. Mustafa
bir iki saniye
durdu.
sen vardın.
Elektrikler kesildi. Aşağı doğru iniyordu.
Ben de vardım yanında. Ben de durdu orada bir iki saniye.
Sen nerede bulduğunu söylesene ölüyü.
Sonradan devam.
Ben tam Medbay'in önünde buldum.
Medbey'le benim hiçbir alakam yok. Oha la. <laughs> İkiniz olamazsınız herhalde Sedat ve Kaan.
Yo, ben değilim.
Kim vardı başka Medbay'de?
Ben aşağı doğru iniyordum. Sen sonra bir anda yukarı çıkınca dedim takip edeyim. Sonra elektrikler geldi. Medbay'in önünde buldum sonra.
Ben hiçbir şekilde sol tarafa gitmedim. Sedat zaten görmüştür beni. Yanından geçerken. Gerçi görev yapıyordum diyorsan. Valla Sedat, ben senden şüphelendim.
Abi ben <laughs> kablo birleştirme yapıyorum dedim.
Çünkü bana öyle bir kere ben o hatayı ben de yapmışım.
O abi ben <laughs> içimde ne şeyler vardı.
Yani bende yoktu. Bazen özel görevler olabiliyormuş. O yüzden tam kesin blame atamadım.
Ha, doğrudur. Ben de bilmiyorum da ben yerini tam göremedim. Ama adminde olduğuna eminim yani. <laughs> Şimdi Kaan'la Sedat'ı şey yaptık. Şöyle gelelim, bir kablo bağlayalım. Sonra oksijen verelim. Kablolara bağladık. Şöyle gelelim. Sen yapıyorsun zaten. Yapmışlar. Sedat'a gel. Taş vurmaya devam. Bam bam bam. Güm güm güm. Vuruyoruz. Şimdi Ece şüphelendi ya Sedat'tan. Ece'yi kesinlikle kesmeyeceğim. Baştan bir sakin sakin ilerliyoruz. Sonra geldik. Kablo görevine geldik. Şurada şey atıyorum buradan. Yaprak atıyorum. Yaprakları sallıyoruz. Ya ekip çok iyi. O yüzden çok dikkatli oynamaya çalışacağım. Ve farklı bir şey yapmaya çalışacağım. Elektrikte. Gel bakalım. Kamerada kimse kalmamış. Şurada Berke selam. Hiç ventten çıkmıyorum ya. Ya da çıkayım şurada. Sağda gördü. Mustafa selam. Geldik. Görevimizi yapalım. Şöyle security'yi bir heyecanlandırayım mı? Yaptım. Devam ki. Geldim kameraya. Şimdi kamerada keseli çok oldu ya. Hayatta şey yapamazlar. Gel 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 bakalım. İsmail. Selam.
Evet.
Evet, Kaan düştü.
Nerede buldun?
Yerlerimi söylerim yoksa ben direkt buldum. Shields'ta buldum. Shields'ın tam dibinde.
Kaan düştü bu arada.
Evet.
Az önce ben Kaan ve Sedat demiştim ama okey. Evet. Kimse gördü mü?
İsmail bana ileri geri yapan sendin değil mi kanka?
Aynen.
Ha. Ben zaten oradaydım. Sen de yanımdaydın bilmiyorum.
İsmail, Sinan, Mustafa'yı kameranın orada gördüm ben. Sedat'la Baran ikinizi
Ben
Aynen Tamer
görmedim.
sağ taraftayım ya.
abi de kameradaydım.
Ben Medbay'deydim.
Sen nerede? Ha doğru.
En son kendimi taradım.
Bir dakika, doğru. Matt Bey'de seni de gördüm az önce. Sedat sen kaldın. Sedat sen neredeydin?
Ben neredeydim?
Serhat hep şüpheli kalıyor ya.
Hatırlamıyorum. Aa ben şey dedim, elektrikteydim abi.
Hadi.
Elektrikte ben çıktım elektrikten.
Hadi.
Serhat orada mıydı elektrikte?
Hayır değildi. Biraz da Baran'dan konuşalım.
Ben Medbay'de kendimi taradım.
Biraz da doğruları konuşalım diyor.
Ben Baran'ı gördüm ama göreli böyle bir dakika falan oldu.
Ondan sonra admin'e gittim zaten.
Matt Bey'de gördüm.
Kaan beni kamerada görmüş olması lazım.
Yani Ece seni doğrulayacak kimse var mı?
Yani ben
Belki de self report yaptım.
self report yapmadım. Elektrikte görevlerimi yaparken bir kişi yanımdaydı. İsmail olması lazım.
Valla
Hayır.
Şu an üçüncü imposterla oynuyor mesela.
ben kesin suçlamayacağım <laughs> kimseyi. Çünkü yanılıyorum ya. Oğlum çok iyi oynuyorsunuz. Ben Sedat gibi geldi bana.
Self report olabilir ya.
Self de olabilir.
Bence de self ya.
Ama ben bu sefer
Abi self falan değil hani değilim. İsmail'i gördüm.
ben yok İsmail benim İsmail senin yanında
Başka da kimseyi görmedim.
Ben kamera oradayım ya.
elektrikten kameraya geldi. Okey. İsmail, Mustafa, Sinan ya üçünü ben şey diyorum, safe'liyorum. Baran'ı da bir dakika önce gördüm. Yani Medbay'deyken. Dolayısıyla
Abi self olma olasılığı yüksek.
evet, kime verdiniz? Hadi canım, kimse atılmadı yine. Oha. Ve herkes birbirini suçluyor. İyi, hızlıca kaçtık oradan. Şimdi görevleri hızlı yapıyorlar. Şöyle bir gidelim. Kafeteryayı bir kapatalım mı? Bir şey yapsınlar. Görevler bitiyor ya. Hızlı kesmemiz lazım. Şöyle bir oksijen verelim. Ve sonra da elektrikte kimse yok, tamam mı? Kamerada kimse var mı? Mustafa var. Mustafa selam. Sen bakıyorsun zaten. Sedat selam. Baran selam.
Sedat kaldık mı baş başa? Şöyle gittik. Hadi canım. Şöyle şuraları bir kapatayım da. Keşke elektrik verebilsem ya. Keşke verebilsem. Sedat'ı buldular.
Abi elektrikte buldum. Aşağıdan en son gören Sinan vardı.
Ha.
Ben elektrikte değildim. Ben en sağ taraftan geldim.
Şimdi biz
Hatta orada
En sağ tarafta seni
admindeydik abi 3 kişi. Ben,
Ece ile
görmedim.
Ece, Baran.
Tam
beraber bak ben sana en geriden geleyim mi? Bak şimdi ilk başta şey yaptılar. Sabotaj verdiler, tamam mı? Ece ile beraber yukarıdaki sabotajı, daha doğrusu Ece yaptı, ben izledim. Ondan sonra Ece yukarıdan devam etti. Ben oradan aşağıya gittim. Daha sonra sizle adminde buluştum. Ondan sonra hep beraber oraya doğru giderken ben Ece ile yukarı gittim. Siz ikiniz şeye girdiniz. Elektriğe girdiniz.
Kimle kim elektriğe
Yani
Mustafa sen ne
girdi?
bu durumda ben en sağdaydım.
yapıyordun?
Ben sağ taraftaydım.
Mustafa veya Tamer abi o zaman.
Sağdan sol. Aynen ben.
Mustafa en arkadan Mustafa geldi. Ben Ece ile birlikte sol üste doğru ilerledim.
Ha.
Siz cesedi buldunuz. Yani ben sizden daha sonra geldim.
Tamer abi en son şey diyeceğim. Tamer abiyle biz kamera tarafından aşağıya indik. Ondan sonra elektriğe girdi Tamer abi. Ben admin'e geldim.
Doğru. Elektriğe girdim. Ben görevimi yaptım. Sonra da çıktım. Elektrikte kimse yoktu. Benimle birlikte kim? Sen kimdin? Sesini karıştırdım.
Baran.
Baran. Okey. Baran sen benimleydin. Doğru. Elektriğe ben girdim ama gireli çok oldu. Sonra kameraya döndüm.
Ben bu elin
Beyazı kesmişler elektrik.
Ve sonra da bir de kapılar da kapandı işin garibi.
Sinan'ın aldığını düşünmüyorum.
Yok,
Bu el için.
Ben çok geriden geldim.
Sedat'ı nasıl suçladık biz? Şeyden yanlış görevi yapıyor dedik.
Hı hı.
Başka? Bir de Ece ile Sedat ikiniz dışarıda kalmıştınız. Ece ben senden şüpheleniyorum ama emin değilim, bilmiyorum.
Hı hı.
Değilim abi ya.
Ece, ben İsmail üçümüz admindeydik abi. Yani üçümüz değiliz.
Mustafa sen en arkadan geldin. Sen nereden geliyordun?
Kanka ben işte sağ taraftan görevimi yapıp geliyordum.
Aha. Ben de oradan geldim. Sen benim bir arkamda kaldın.
O zaman Tamer abi ya.
O zaman Mustafa ile Tamer abi kaldı.
Mustafa'yı ben 2-3 eldir görüyorum. Kesecek olsa beni çok keserdi.
Yeah.
Abi ikinizsiniz o zaman.
Bence Tamer abi ya, bilmiyorum.
Yok. Yok ben değilim.
Bilemedim.
Ya şu an biz daha birini attık mı?
Bence de öyle gibime geliyor.
Birini attık mı şu an birini?
Atmadık.
Onu bilmiyoruz ki kanka.
Aa.
Ben
Ha. Yani
Kime veriyoruz?
Bir de ben
Mustafa olmadığını düşünüyorum da Ece senden çok şüpheleniyorum.
hiçbir zaman imposterken oksijen verip
Bana kimler verdi? Pembe, yeşil, kahverengi, pembe, yeşil, kahverengi.
kendimi çözmedim hiçbir zaman.
Bir şey diyeceğim oğlum, daha oyunun başında fark etmez mi? Tamer abi dedi videoyu kapattım diye şey oldum diye.
Bir de işin garibi ama ben suçladığım iki kişi de gitti yani.
doğru, ince bir detay.
Gerçi ha Kaan düştü. Aa Kaan olabilir bir tanesi.
Yo yo, ben değilim abi.
Sus lan sus. Niye konuşuyorsun? <laughs> Şöyle bir kapatalım mı orayı?
Ece selam. Sen Sinan niye kesmiyorsun lan?
Tamer abi ya. Tamer abi net.
Sinan niye kesmiyor?
Gözümün önünde kesti.
İsmail sensin bence.
Abi sensin ya, net sensin.
Tamam. Bir dakika,
Gözümün önünde kesti.
Abi ben de yanınızdaydım.
bir dakika, bir dakika.
Ben bir dakika bir dakika.
Şunu diyeceğim. Gözümün önünde kestin İsmail. Beni atmanız hiçbir problem yok. Sonra İsmail'i atın.
Tamam abi.
Tamam, beni atın.
Ben ya
Tamer abiden de sonra beni atın. Net gördüm bu arada Boran.
Oğlum 4 kişiydik lan.
arkadaşlar ben de yanınızdaydım.
Nasıl görmediniz?
Ben de yanınızdaydım işte. Ben de bir konuşabilir miyim?
Abi Sinan yanımızdaydı, konuş.
Tamam.
Ben şey yaptım. O tam ekran vardı benim önümde.
Ulan İsmail.
Haritayı açmıştım. Tam ekranı kapattım.
Ya hayır.
Biri yerde yatıyordu ama en yakın kim vardı ve kimin önündeydi onu tam kestiremedim.
Mustafa ve Ece. Bir dakika.
Tamer abi ya.
O yüzden ikinizden birim.
Mustafa, Ece siz görmediniz mi?
Ah be, beni attı ya.
Efendim abi?
Siz görmediniz mi?
Beni oyundan attı.
Yok abi ben görmedim vallahi.
Yok.
Oğlum
Ya
Ben oynarken
Tamer abi net ya. Önümde kesti. Net info.
İsmail bir tık daha yakındı ya.
İsmail ya. %100 İsmail.
İsmail bir tık daha yakındı.
İsmail de. Ben Sinan
Abi Tamer abi net bu arada bak. Olsa söylerim. Ben olsam söylerim.
sen ulan niye söyleyeceksin lan?
Abi beni oyundan attı ama bir saniye, bir saniye oyundan attı beni ama
Mustafa sen bak benim hep yanımdaydın.
beni oyundan attı ama ben son pozisyon için size konuşayım, <laughs> devamını zaten final oynarsınız da.
<laughs>
Orada en sonda İsmail daha yakındı cesede, yani bilmiyorum. Büyük ihtimal İsmail olabilir.
Ya kesin Tamer abi bak net info. Benim net infolarımı siz bilirsiniz. Al işte.
İsmail güle güle. Tek tek kaldı imposter.
Abi kaybediyorsunuz ya.
Kimseye atmadık değil mi daha önceden? Ece büyük ihtimal senden çok şüpheleniyorum. Mustafa'ya da çok güveniyorum. Hep yanımdaydı da. Mustafa sen de çok iyi oynuyorsun.
Abi sen bana güven. Ece bak sen bana güven. Şu an maç sonu göreceksin. Bak gülüşünü anladın mı?
ne güzel yalan söyledim.
Gör abi sadece.
Gülmedim.
<laughs> Mustafa sen bana güvenme ama. Hadi gel. Mustafa Ece'ymiş.
Ne?
Mustafa Ece'ymiş.
Ne?
Ya Tamer abi.
Ne dedim size?
Ya ben dedim Tamer abi diye.
Ya işte bak görüyorum.
Nasıl?
Günah
Ya ben burada söylüyorum net
Mustafa Ece'ymiş.
ya.
info net info.
Mustafa Ece'ymiş.
Allah Allah.
Tamer abi?
Ya ben dedim elektrikli kesti.
Tamer abi, imposter Tamer abi.
Abi sana güvenim artık yok
Ece'ymiş, Ece, Ece.
Abilerim söylüyorum Tamer abi elimde kesti diye.
artık abi.
Oğlum Sinan orada,
Siz gelip bana geliyor.
Dedim Tamer abi diye.
Sinan İsmail'i niye kesmedin ya? Oğlum double kill alıp bitirecektik.
Abi ya abi ben orada şey yaptım. Önümde sabotaj şeyi açıktı benim, kapatamadım ya.
<laughs> Ulan dedim kesin kesecek herhalde de. <laughs> Kaldım orada şu an.
Ya bir de ya abi olay şu, olay şu.
Ulan ben bir de güvenip Tamer abiyi savundum. Dedim ki oğlum adam daha dedim oyunun başında videoyu kapatıyorum diye söyledi ya
Abi
<laughs>
dedim ya.
Size söyledim ben ya.
olay şu bak, olay şu. Beni orada oyundan atmasa şu lanet oyun artık.
Diyoruz. Aramızdan iki kişi katil. Bakalım onlar kim, bulabilecek miyiz? Çok dikkatli oynayacağım. İsmail selam. Ve bulmaya çalışacağım. Şimdi çöpü boşaltalım. Kırmızı, mavi. Yani bence katiller sol tarafa geçmiştir diye düşünüyorum. Hemen izleyelim. Hop. Haydi kesmişler.
Şimdi admin'de kart görevi yapıyordum. Yanlış hatırlamıyorsam orada Berke de vardı. Ya da Berke yeni mi giriyordu tam hatırlayamıyorum.
Giriyordum. Evet.
Sonra yukarı çıktım ve kill oradaydı.
Nerede buldun?
Nasıl yukarı? Hangi
Nerede?
Sağ taraftaydı ama şu an hangi adını unuttum şu an nere olduğunu ya.
O şey Weapons'ın altı
Hatırlayamıyorum şu an. Ama
oksijen mi?
herhalde. Oksijenin karşısı.
Navigasyon.
evet, navigasyonun oradaydı.
Yok
Ben bir tek Berke'yi claimleyebilirim. O da bu ellik ya da kesip de gelmiş olabilir. Şu an hiç emin değilim.
ben kamerayı açar açmaz ölüyü gördüm orada. Ve Ece de yanına geldi. Kim kestiğini göremedim. Ece sen gelir gelmez verdiğin için pek şüphelenmedim senden. Yukarıdan geldim. Weapons'ın oradan. Yalnız tam yerini bilmemen bir garip geldi.
Evet.
Biliyordun sanki her yeri sen.
Ya o an onunla ilgilenmiyordum o yüzden.
Tamam fark ettim.
Yoksa söylerdim.
Yani şeyimiz yok. Sağ tarafta kesmişler. Kimse atılmadı. Şansa da göremedik kim olduğunu. Şöyle bir şurada bir kablo bağlayalım mı iki tane? Sonra da şöyle bir bakalım mı? Herkes adminde. İki kişi kafeteryada. Kafeteryada ne işleri var? Bire düştü. Sinan geldi. Ece hala orada. Allah Allah. Sinan keseceksen sen kes. Hayır. Şöyle bir bakalım mı şuraya? Ayda. Elektriğe gitmeden önce Sedat sen görev yapıyordun. Sinan da odadaydı. Ece de şeydeydi. Ortada kafeteryadaydı. DNF duruyordun.
Kafeteryada evet.
Aynen. Seni orada gördüm, kontrol ettim. Sinan'ın yanından geldiğini gördüm. Admin'e girdiğini gördüm. Yani işte tek doğrulayabileceğim. Sedat da işte adminden çıkıp oradaki şey kablo bağlama göreviydi galiba. Sol tarafta onu yaptı. Yanından geçtim. Elektriğe gittim ve ölüyü buldum. Hiçbir bilgim yok. Üçünüzün olmadığını biliyorum bir tek. Elektriğe yakın olan var mıydı?
Ben vardım abi ama elektriğe girmedim. Kamera odasına doğru gidiyordum.
Okey. Kamerada kimse var mıydı?
Yoktu.
Hiç başka o tarafta kimse görmedin mi?
Hayır.
Berke sen neredeydin?
Sağ üstteydim abi.
Sağ üst. Okey. Kim kaldı başka? Ege sen kaldın.
Upper Engine'deydim.
Upper Engine. Baran sen niye hiç konuşmuyorsun?
Ben sol üstteydim abi. Yer İsmail'le yan yanaydık hatta. Kameraya girdi İsmail.
İsmail kameraya gitti. Okey. Yani bir bilgi yok yine.
Gittim, açacaktım, reportlanmıştı.
Info yok.
İsmail ve Baran. Baran sen şimdi tahmini konuşuyorum. Elektrikte öldürsen, vent atsan, Medbay'den çıksan, sonra yukarıdan gitsen. Nasıl? Yazdım.
Olur abi.
Olur değil mi? <laughs>
Olur.
Ya da İsmail de kesip de gitmiş olabilir.
Yok abi.
<laughs> Yok abi diye. Şimdi güvendiğimiz insanlar. Sinan artık sen değilsindir. Sinan sen değilsindir. Ece buradan geldi. Sedat keseceksen kes kardeşim. İsmail yapsan. Nasıl ya? Aa İsmail yapsan dedim, Baran
Kolaydı.
Bir şey diyeceğim.
orada. Hadi canım ikinize bıraktım lan.
Neden çözmediniz?
Ben koştum İsmail.
Neden çözmediniz?
Ben değil.
Çok yanlış kişiye bıraktım.
Ben koştum İsmail'le Baran orada diye bıraktım görevi. Ulan! <laughs>
Ben inanamıyorum.
Oha! İki kişi, iki tane imposter'a bırakmışım orada.
Çok yanlış kişilere bıraktın abi.
Dedim ama değil mi bak. Bak İsmail kesmiş olabilir dedim. Peki İsmail sen mi kestin az önce yoksa Baran kesip vent mi attın?
Baran
Ben kes.
Aynen.
kesti, ben de abi.
<laughs> Ulan!
Hayır. Bu şerefsizler ikili combo yaptı abi onu.
Oha ulan! Oha! Bir de nasıl?
<laughs>
İki kişi görevi bıraktım.
Bir şey diyeceğim. Bir şey soracağım.
Şansa bak. <laughs>